Maç sonunda Uğur, Tayfun ve Erkan'la birlikteyiz. İyi bir beraberlik oldu. Gayet mücadeleci bir karşılaşma geçti. Evet Uğur, maçla ilgili neler söyleyeceksin bize?
Şimdi halimizi görüyorsunuz. Maç biteli 5 dakika oldu. Ama hala daha nefes nefeseyiz. Yani son zamanda, son dönemlerde oynadığım en iyi halı saha maçıydı. Çok fazla koştuk, çok fazla mücadele ettik. Kazanamadık, maçın başında öne geçmiştik. Keşke koruyabilseydik. İkinci yarı iyi başladı karşı takım. Beraberliği yakaladılar. Öne geçtiler farkla. Ama 4 farktan gelip maçı 8-8 berabere bitirdik. Güzeldi.
Yanıyorsunuz, dumanınız çıkıyor.
İyiydi. Böyle bir karşılaşmada olduğumuz için mutluyuz. Size de teşekkür ederiz böyle bir organizasyon yaptığınız için.
Teşekkür ediyoruz.
Bir de son bir şey. Sevdiceğime, kız arkadaşıma, Gülşen'ime buradan çok selam gönderiyorum. Onu çok seviyorum. Unutmasın. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, sen neler söyleyeceksin bize? Çok iyi bir karşılaşma çıkardın.
Valla.
Defansta gayet iyiydin.
Rakip de bayağı zordu bugün. Bayağı koştuk. Ama eğlendik. Dediğimiz gibi ya. Teşekkür ederiz sizlere. Ben de eşime buradan selam söylüyorum. Doğum gününü kutluyorum. Onu çok seviyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Şu an Erkan'la beraberiz. Evet Erkan, 6 gol attın tam. Çok iyi bir karşılaşma çıkarttın. Takımının beraberlik golünü attın. Neler söyleyeceksin bize?
Vallahi herkese ilk önce teşekkür ederim. Güzel güzel bir maç oldu. Zevkli maç oldu yağmurun altında. Takım arkadaşlarım hepsini tebrik ederim. Özellikle Eren'e. Beni kırmayıp geldiği için. Karşıdaki rakibi de tebrik ederim. Çok güzel bir maç oldu. Attığım goller de aşkıma hediye olsun. Onu çok seviyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Diğer maçlarda başarılar.